Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CraftRise'da Bed Wars oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bugün yanımda çok sevdiğim mükemmel bir YouTuber olan, yani gerçekten çok severim. Hatta bayağı anılarım falan var yani Yağız abi bilmez ama yani benim içimden anılarım var. Çok güzel bir YouTuber olan Yağız abim var. Yağız abi hoş geldin.
Hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hop, sen adama gittin bu arada, hiç arkana bile bakmıyorsun ha.
Aa, arkam. <laughs> Aa, adamlar yokmuş.
<laughs> Ha, olmayan adama gitmeye çalışıyor. Güzel güzel, sevdim. İyi. Azimlisin hiç değilse.
Evet. <laughs> Malzeme orada. Aa, benim blok bir tanesi.
<laughs> Tamam, ben şöyle hemen yaptım.
Tamam. Yağız abi, ben bir şey soracağım.
Hop. Efendim.
Şimdi benim pelerin iyiliğim var. Şu oyunun seslerini de kapatsam iyi olacak.
Evet.
Ama mesela bir tane adam var.
Allah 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 Allah.
<laughs>
Bir sürü adam geldi. Bir sürü adam geldi. Lan oğlum başkaları da geliyor. Bu ne? Bizim base gitti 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 gitti.
Abi disguise.
Aa!
Abi sen disguise'ın görüyorlar mı acaba?
Disguise'ım. Yo. Ha, geldi geldi geldi.
Allah Allah.
Yeşil geldi.
Yeşil ha, biliyorum. <laughs> Ben de onlar.
<laughs>
Gel atla oğlum, acımayacak. Gel atla. Atladı. Hop, attım bir tanesini.
Aa, o ikisi de ay, intihar ettiler, öldüler. Başarısızlar.
Aa.
Hop şöyle kaptım.
İşte abi mesela bir tane pelerin yüklüyorum. Böyle tam olmuyor. Yani yamuk falan oluyor. Niye anlamadım. <laughs>
Yanlış editlemişsindir pelerini.
Yok yok, yani editlediğim dediğim internetten bir tane buluyorum, indiriyorum. Öyle yani.
Tamam işte internettekilerin şeyleri, pikselleri Craft Rising ile uyuşmuyor. Onu alıp editlemen gerekiyor. Craft Rising sitesinde yazıyor piksel boyutları.
<laughs> He.
Craft Rising sitesinde yazana göre yapman gerekiyor.
He, tamam anladım. Okey. Ben de garip bir pelerinle dolaşıyorum. <laughs> Bir tek o oluyor. Abi arkanda kırmızı var.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben ondan önce gidersem onun base'ini önce biz kırarız.
Evet. Aa, geliyorum ben de Beyze.
Vur şuna, vur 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 vur. Bana vurma, bana bana doğru vur. <laughs> Tamam, diğerini kes, diğerini kes, diğerini kes.
Ops.
Ben kırıyorum, diğerini kes. Bana vurmasın.
Aa, abi senin gruptanmış.
Ah be abi, öldük be.
Aga be.
Olsun olsun, çok güzel, çok güzel, devam.
Kazma, balta, kılıç, yün. Tamam, zırh çekeceğim bir tane.
Hop hop. Ben demir pantolonu da aldım. Sen de almışsın. Harika, artık kırabiliriz bence onları.
Evet, kırarız kırarız ya. Bir de butterfly, drag falan yaparsak iyice gider. <laughs>
Nerede onlar? Neredeler? Aa, kırmızı.
Şurada şuraya gitti bir tanesi.
Aa, kırmızı başka yere gitti. Koş koş, kırmızıya koş.
Evet. Bizim base'e gelmesin adam.
Orası bizim base değil ki ama çok uzak.
Uzak mı? <laughs>
Ha, bir tanesi... Aa! Daha sen tek başına kırabilirsin. Güveniyorum sana.
Eyvah.
Aa, bizim yatak gitti. Olamaz.
Ben de gittim.
Harika harika. Öldürdüm ben. Bizim yatak kıranı öldürdüm.
Ha tamam, ben seni izliyorum.
Elendin mi?
Evet. Eğlendim ama eğlenerek.
Tamam, istiyorsan yeni bir oyuna gir ya.
Yok yok ya, ben izlerim. <laughs> Keyifli.
Okey, sen bilirsin.
Hem eğlendim ama eğlendim. <laughs>
Oo bak, ikisi birden bize geliyor. Abi bir tek bir tanesi geliyormuş.
Ya abi sen 40 yıllık YouTuber'sın yani, yaparsın. <laughs> Sana güveniyorum.
Dedin ya böyle, kesin öleceğim şimdi. <laughs>
<laughs>
Sen böyle dedin ya, kesin öleceğim şimdi bak.
Maşallah. Aman aman Allah korusun.
Maşallah dedim, 2 gün dayanmıyor. <laughs> Hemen ölüyor.
<laughs>
Tamam.
Vallahi biraz şom ağzım var ama inşallah olmaz böyle bir şey.
Hala devam ediyorsun. <laughs>
<laughs>
Tamam, bir alev topu alalım.
Emir var ya, kesin bana target atacak. Şimdi Emir diye bir arkadaşım var oyun.
Aa!
Aa!
Öldüm.
Şimdi Emir abi de dans ediyor abi arkandan. Portakal <laughs> dansı yaptı. Aa, ayıptır be. İnsanlık ölmüş. Neyse arkadaşlar, o zaman ikinci partımızda devam. Evet arkadaşlar, ikinci partımıza devam ediyoruz. Sahil güvenlik var yanımızda.
Sahil güvenlik mi?
<laughs> Evet.
<laughs> Aa, aa, adım sahil güvenlik ya, şaka gibi, şansa bak. Peki pelerinim gözüküyor mu sende?
Bir tane Evet Atatürk.
Ya skinim gözüküyor mu?
Evet.
Kendi skinim mi var şu an?
Evet.
Ha, o zaman anlaşılır aslında, biliyor musun? Yani Atatürk pelerini benim dışında kimse kullanmıyor herhalde. Anlaşılır ya o zaman. Çünkü HD ya. Ama aslında şey, HD sadece VIP'ler kullanabiliyor.
Evet.
VIP değilim. Uf, çok saçmaladım ya. Anladın sen.
<laughs> Yan yol yapamıyorum ben. Düz yapıyorum. Yan deneyeceğim, hayırlısı.
Atlıyorum, atlıyorum, atlıyorum. Aa, dur dur dur, şurada merdiven var. Gel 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 gel.
Aa evet. Bu haritayı hatırladım. Bu haritayı solo girdiğimde hep eleniyordum.
Gel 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 gel. Bu haritada solo mu var?
Ha, solo var ya galiba.
Vur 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 vur. Yatağı kır, yatağı kır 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 kır. Gitti.
Aa, Herobrine.
Geliyor şimdi adam, geldi geldi. Allah, ben öldüm.
Aa, ben de öldüm. 3 can öldürdü. Aa, fırın nerede? Heh. Abi yalnız pelerinin de arkada bir adam var, Atatürk'ün arkasında asker. Böyle vücudu çıkmış. Yani vücudun yarısı çıkmış, diğer yarısı çıkmamış. Yazık be. Aga be, üzüldüm. <laughs>
Ya bizim bu adamları kırmamız lazım ama nasıl kıracağız ya?
Şöyle kıracağız abi. Bedi açacağız. Aa, zaten kırdık ya adamları.
<laughs>
<laughs>
Gel, gel adamları öldürelim o zaman gel.
Daldık iyice.
<laughs> Ama kafamız nasıl güzel. Dur bakayım şöyle atladım.
Valla benim aklımda yarın ödevleri nasıl yetiştireceğim? Ödev olarak ne vardı? Bir şey unuttum mu?
Giriyorum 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 girdim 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 girdim.
Oo.
O gitti o gitti o gitti o gitti. Dön diğerine bir anda.
Yes. Diğeri nerede?
Aa diğeri yok. Diğeri yok. Herhalde bizi görünce korktu kaçtı.
Ama demin geldiğimizde de yoktu işte, işin garibi. Şimdi base'de olamaz.
O zaman şurada şu anda.
He evet, orada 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 tam.
Aa bunlar dalmıyor lan birbirlerine.
Ne?
Aa bak.
Aa!
Turkuazlı gri takım olmuş. Gel ikisini birden öldürüyoruz.
He tamam. Aa evet. Aynen aynen aynen. Ya abi şöyle sinir oluyorum. Böyle bir de bir şey yapamıyorum ya şunlara. Aa! Çok az canım kaldı.
Biri gitti. Diğeri de gitti. Bu kadar bu kadar helal olsun.
Abi kilini çaldım, özür dilerim.
Ya ne demek oğlum?
Ben 1.7 animasyonlarını açıyorum ya, güzel oluyor.
1.7 animasyonu. Aa onlar bende de açık diyecektim. Yatak gitti oğlum. Aa, hayır.
Aa! Abi abi abi. Altına atayım mı? Var mı?
Ölme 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 ölme. Öldüm.
Eyvah.
Sağlık olsun be. Sağlık olsun ya.
Eyvah. Kendi başıma düşünebilmem lazım. Mavi kırılmamış. Kırabilir miyim?
Kırarsın diyeceğim de diğeri geliyor mu arkandan bakayım?
Geliyor mu?
Diğeri geliyor ama bayağı uzakta ya. Adamı öldürebilirsen bir de alev topun varsa kırarsın. Helal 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 yaparsın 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 yaparsın. Ne oldu lan orada bir şey uçtu.
Ateş topu attı.
Tamam diğeri geliyor yanında. Aa diğeri öldü diğeri öldü şapşal gibi. Ama aa kaç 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 arkana kaç arkana kaç arkana kaç arkana. Oraya değil lan yol vardı solda.
Aa.
<laughs>
<laughs> Abi. Hayır.
Aga be aga be aga be.
Aga be ya.
Olsun güzeldi güzeldi.
Ay. Adrenalin dolu bir oyundu.
Biz geçen videoda kazanmıştık çok güzel oyun. Sen şanssızlığına şey yaptın şimdi bak. Şimdi kazanamıyoruz.
Vallahi ya. Evet. Dur bir kul vallahi okuyayım. Ne yapayım yani ben. <laughs> Şimdi. Tamam. Hayırlısı. <laughs> Bir part daha girelim mi? Çıkış yapalım mı?
Valla benim çıkmam gerekiyor şu an ama istiyorsan sonra yaparız yine bir şeyler.
Vallahi sen bilirsin abi. O zaman şey yapalım. Sonucu yapalım.
Tamam, sen yap şey çıkışını.
Ha, sen bana ışınlanabiliyor musun?
Ne?
Sen bana ışınlanabiliyor musun abi?
Işınlanırım sana, dur bakayım.
Aa, Emir geldi. Arkadaşım geldi.
Lobi kaçtasın?
Lobby 4. Bedwars lobby. Zaten arkadaşlıkta vardır yani. Var mıdır bilmiyorum da bayağı arkadaş <laughs> vardı tabii sizin de. Emir geldi. Emir. VD çekeceğim demiştim. Bu
Şu an bu lobide misin?
video.
Lobi 4 yazıyor Bed Wars.
Evet evet. Tamam. Çekiyorum.
Tamam, attım telefon.
Bak burada. Bak gördün mü? Ya.
Hadi hadi çıkışını yap.
Neyse aynen ya. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Gideceğim gideceğim koşacağım.
Yağız abimizin işi varmış zaten, hiç önemli değil arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Çok güzel bir video oldu. Hemen.
Hoşçakalın.
Bye bye.